Merhaba sevgili YouTube takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz efendim. Yine yeniden sizlerle birlikteyiz. Sevgili takipçilerimiz, bugün herkesin hayali olan, yani birçok kişinin böyle döndüğümüzde baktığımızda böyle koyunları görüyoruz. Evet, bir çiftliğim olsun ve koyunlarım olsun, köpeğim olsun, tavuklarım olsun, kazlarım olsun. İşte sizlere sunacağımız iki katlı evi olan ve bin metrekare kapalı alan alandan oluşan bir adet çiftliğimizin tanıtımını yapmak için geldik sevgili takipçilerimiz. Toplamda beş bin metrekare alan üzerine kurulmuş bu çiftliğimizin iki katlı, evet, e, alt kat ayrı girişli, üst kat ayrı girişli olmak üzere bir adet evimiz var. İçinde birkaç tane meyve ağacımız var, asma ağaçlarımız var. Bunları tabii ki sizler çoğaltabilirsiniz. Arkamızda ayva ağacı görüyoruz ve hemen sağ ta-, sol tarafta ileride büyük tırların girebileceği saman ve hayvanların nakliyesi için kullanılması için büyük bir ayrıca kapısı var. Sevgili takipçilerimiz, şimdi yavaş yavaş çiftliğimizin içine doğru ilerliyoruz. Efendim, elektriğimiz var, suyumuz var. Üst tarafta gördüğünüz gibi kamera sistemimiz var. Bütün çiftliği her yerden takip edebilecek şekilde kamera sistemimiz var bu çiftlikte. Efendim, küçük evimizin hemen mini bir ev var. Böyle bir verandamız var. Ve içeriye girdiğimiz zaman evet, böyle bir salon, e, mutfakla birlikte kullanılacak şekilde salonumuz var. İç tarafta banyo, tuvaletimiz var sevgili takipçilerimiz. Evet, e, kamera sistemlerimizin bütün malzemeleri burada. Ve hemen dışarıya çıkıyoruz. Çiftliğimizin detaylarını sizlere aktarmak üzere tanıtımını yapacağız sevgili takipçilerimiz. Efendim, size taşıyacağımız toplamda beş bin metrekare üzerine kurulmuş arabaların geçişini görüyorsunuz. Hemen yolun kenarında, sol tarafında, yolun öbür tarafında mera var ve çiftliğimizin arka tarafında da mera var. Toplamda bin metrekare çiftliğimiz, e, kapalı alan, yan tarafında büyük bir samanlık, yine yan tarafında bir kapalı yem depomuz var efendim. Büyük devasa bir kapısı var. Karşıda şu an Emre Bey sizlere gösteriyor. Ve podok podok toplamda e, iki, üç, dört, beş podoktan ve bir e, revir tahliye rampası var efendim. Aynı zamanda yükleme rampası olarak da kullanılan, aşı zamanında kullanılan bir alan var efendim. Orasını da sizlere göstereceğiz. Hemen detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Efendim, buradan böyle ilerlediğimizde Böyle dönüp geriye baktığımızda bomboş bir arazi görüyorsunuz. Burayı ekerek veya farklı bir şekilde değerlendirerek güzel bir hale getirebilirsiniz. Hemen sağ tarafta mini bir hobi bahçesi var. E, yolun tel örgülerin hemen arkasında çok büyükçe e, akan bir su kanalımız var ve burada büyük bir barajımız var. Su oradan geliyor. Hemen yan tarafında. Şimdi sol tarafa böyle dönüp baktığımız zaman Emre Bey şurayı da gösterelim. Hemen yolun köşesinde evet sulama pompaj e, kanalının olduğunu görüyoruz ve çiftliğin e, samanlık bölümünü tanıtarak ilerleyelim. Evet, hayvanların giriş çıkış tartma, aşı yapma ve nakliye için kullanılan alan. Buraya geldiğimiz zaman şöyle bir sol tarafı bak gösterelim Emre Bey. Evet, mucuru dökülmüş, oldukça sağlam, hiçbir şekilde çamur olmayacak şekilde yapımı tamamlanmış ve oradan büyük kapıdan tırların buraya girip buraya e, samanlarını buraya aktarabileceği bir yer var. Böyle şimdi girelim buraya, damların içine doğru. Bir sürü giriş çıkış kapıları var efendim çiftliğin. Şu kapının bu şekilde açılıp kapandığını görebilirsiniz. Bunu kapatalım, yan kapıdan girelim Emre Bey. Bunu şey için gösterdim. Buradan büyük araçların içeriye kadar girip yemlerinizi, samanlarınızı buraya boşaltabileceğinizi göstermek adına. Burada da bir rampanın olduğunu görüyorsunuz. Hayvanların buradan tahliyesi için. Şimdi bu kapıyı açtığımız zaman evet, buradan da giriş yapabiliyoruz. Kapıyı kapatalım. Ben burada şu an sahibi kaz bakıyor. Dilerseniz burada ördek, tavuk, farklı şekillerde hayvanlar bakabilirsiniz. Burası aynı zamanda kuzu alanı olarak da kullanılabilir. Ve böyle ilerlediğimiz zaman arkadan kapıyı kapatalım Emre Bey. Evet, buradan dama giriş olduğunu, yani yan tarafa yemleri koyduğumuzda yemleri koyduğumuzda buraya gelip podok podok aralara girerek hayvanları yemleme alanı olarak kullanabileceğimiz bir bölüm var. Şurayı da gösterelim çıkmadan buradan. Buradan hemen bir doğumhane. Evet, doğumhaneyi de gösterelim. Efendim koyunlar doğum yaptıklarında kuzularıyla birlikte bölüm bölüm koyulabilecek. Evet, burada yavruları ezilmesin büyük hayvanların arasında. Buraya bölüm bölüm, buraya doğumhane diyoruz. Evet, buraya yemleme hayvanları ayrı ayrı şekilde koyulabilecek şekilde planlanmış. Sulukları, yemlikleri hepsinin ayrı ayrı var. Ayrıca bu bölümde de yine samanlık bölümüne çıkan bir kapımız var. Burada da suluğumuz var ve ana evet e, damın içine doğru ilerliyoruz.
Sevgili takipçilerimiz, bu çiftliğimiz Destan Emlak aracılığıyla ekrana taşınacak ve satılık bir çiftlik burası. Ekranlarda zaten okuyacaksınız. Buradan giriş kapıları var. Her podon ayrı ve dışarıya kadar yazlık, yani dışarıda da hayvanların hava alabilecekleri, gezebilecekleri podok podok bölümleri var. Oradan da yine çıkışları var. Yani burada elektrik var, su var, su deposu var. Bütün alanlara gelecek şekilde sulukları var. Hemen size sulukları da gösterelim. Yani bütün podokların içinde sulukları mevcut. Ve böyle geldiğimiz zaman yine burada bahçeye çıkan bir adet daha kapımız var. Yani buradan çıktığımız zaman evet yine çiftliğin yan bahçesine doğru çıkıyor. Arka tarafı mera oluyor efendim. Meraya buradan da uluş, ulaşım sağlayabilirsiniz. Hayvanları salarak buradan da çıkış yapılabilir. Şimdi podokların içine giriş yaptığımız zaman e, su sorunu yok. Elektrik sorunu yok. Burada ulaşım çok kolay ve Gönen'e yaklaşık beş kilo altı kilometre yakınlıkta olan bu çiftliğimizi evet siz sevgili takipçilerimize sunuyoruz efendim. İlerliyoruz buradan podok podok böyle çıktığımız zaman çiftliğin bütün her tarafını kamera sistemiyle e, mevcut kameralar ve buraları takip edebiliyorsunuz sevgili takipçilerimiz. Buradan çıkış yapalım böyle. Her podonun dışarıya, her podonun dışarıya bir çıkış kapısı var. Karşıda evin, yani bir çiftlik düşünün, evi var. Bir çiftlik düşünün, samanlığı var, yemliği var. Ve en önemli şey ne? Bir çiftlikte en çok tercih edilen şey e, ulaşım tabii ki. Şimdi hemen sağ tarafı gösterelim. Motosikletin geçtiği ana yol cephesini görmüş olduk. Ve Gönen'e çok çok yakın bir yer. E, burasını efendim hem hayvancılık için büyük baş olarak da değerlendirebilirsiniz. Küçük baş olarak da değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda isterseniz tavukçuluk yapın. Yani podok podok kapalı olduğu için e, açık sistem tavukçuluk dahi yapabilirsiniz sevgili takipçilerimiz. Arka tarafında mera var, sağ tarafında mera var ve ana kadastro yolunun hemen dibinde elektrik, su sorunu olmayan bu güzel çiftliğimizi iki katlı eviyle birlikte sizlere sunuyoruz sevgili takipçilerimiz. Efendim Destan Emlak aracılığıyla siz, siz sevgili takipçilerimize ekrana taşıyoruz. Ekranda geçen telefon numaralarımızdan bizlerden detaylı bilgi alabilirsiniz burası hakkı içinde. Buranın hakkında ne istiyorsanız sorabilirsiniz. Bizler sizlere detaylı bilgileri evet ekranda görmüş olduğunuz telefon numaralarından ararsanız aktarabiliriz. Efendim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenileriniz için şimdiden teşekkür ediyor. Hepinize her neredeyseniz saygı ve sevgilerimizi Destan ailesi olarak siz sevgili takipçilerimize gönderiyoruz efendim. Efendim detayları, detaylar için ekranda geçen telefon numaramız. İyi günler diliyorum.